Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, intro yapacağız. Sıfırdan intro program olmadan e, yapacağız, bir deneyeceğiz bakalım. Öncelikle şöyle Panzoid uygulaması. Şimdi evet, Panzoid uygulamamız intro uygulaması. Birçok şeyde yapabiliyorsunuz. Yani bayağı yeni özellikler geldi. Ben bayağı da girmiyorum. Translate'i kapatalım. Şöyle bakabilirsiniz. Burada e, introlar var. Güzel güzel introlar var. Daha fazla da isterseniz eğer bakabilirsiniz. Ufak bir şey yapacağız biz. Çok ufak. Mesela şöyle girelim hemen. Buraya geldikten sonra mesela bu kullanıcı bayağı sağlam, iyi izlenmesi, iyi abonesi olan bir kullanıcı. Ee, en sonunda dört Nisan'da atmış. Ee, takip edebiliyorsunuz buradan. Ee, biz ama takip ettik bir işimiz yok. Hemen yapacağız. Mesela aç diyorsunuz. Açtık. Evet, gerçekten de güzel bir şey seçmişiz. Şimdi mesela buradan şuraya geldiğim zaman buradan kalitesini seçebiliyoruz. dört K, işte baya kötü. Yani en ideal şu bin dokuz yüz yirmi bin seksen, genelde bunlar kaç F P S oldu? E, saniyesini seçiyorsunuz buradan. Bunlar birazcık daha farklı farklı şeyler, işte görünüşünü falan vesaire arka planını yapabiliyorsunuz. Buradan en önemli bizim işimizin olduğu yer burası arkadaşlar. Burada bir dakika şöyle şunları düzenleyebiliyorsunuz. Şöyle birazcık daha mesela başladığı zaman yukarıdan başla birazcık daha. Şimdi text ismini değiştiriyorsunuz. Mesela örnek olarak ne verelim? Ahmet olsun. Textimizin adı. Pardon, buraya yazacağım söylerim. Ahmet'i koyduk buraya gençler. Attık Ahmet için mesela. Başlasın Ahmet. Ahmet böyle başladı. Evet. Şunları falan düzenleyelim birazcık daha şöyle. Gölgelendirmeyi gördünüz mü arkadaşlar? Ne kadar güzel oldu. Ee, vesaire vesaire. Buradan bakabilirsiniz, seçebilirsiniz birçok şeye. Bunlar dediğim gibi arka planlar falan. Ben çok fazla bunlarla yani ilgilenen bir insan değilim. Diyorsan abi vur şöyle siyahı. Buzda kapat. Tamam mis. Evet. E, buradan müzik ekleyebiliyorsunuz. Select derseniz eğer hemen çıkar arkadaşlar. Ben korku sesini eklemiştim. E, hatta ekleyelim biz de. Buna da ekleyelim ve şimdi mesela Ahmet'e pek olmadı ama. Evet, e, bittikten sonra buradan indirme tuşuna basıyorsunuz. Buradan seçiyorsunuz. Yani bu birazcık daha yavaş bir çekim. İşte yani bunu yaparsanız daha iyi olur. Ben bunu yapıyorum. Sonra start video render diyorsunuz. Videoyu render yapıyor. Mesela göstereyim hemen size. Bir dakikası var diyor. Bekleyelim. Ve bitti. Download diyerek video indirebilirsiniz arkadaşlar. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. İyi günler.